Kıssalardan bir tanesi kim? Tövbe ile ilgili 100 kişiyi öldürmüş adamın kıssası. Değil mi? Yani 99 tane adamı öldürüyor. Sonra geliyor rahibin, alimin birine soruyor, benim için tövbe var mı? Senin için tövbe yok. Ha, o zaman seni de öldüreyim, 100. olsun diyor. Sonra adam bir zaman sonra pişman oluyor. Tekrar bir daha bir alim, bir şeyh, bir hoca arıyor. Eski zamanda yani. Sonra birine delalet diyorlar. Diyorlar ki filan yerde bir adam var, bir alim var, git ona dediği zaman o da geliyor, ne diyor? Ben 100 kişiyi öldürdüm. Benim için tövbe kapısı var mı? Ne diyor o da? Tövbe kapısı her zaman açık. Allahu Teala ile senin arana kim girebilir ki? Tövbe kapısı hep açık. O zaman adam ne yapıyor? Niyet ediyor. Fakat diyor, sen diyor bu niyetinde sadık olman için ne yapman gerekir? Yani filanca yere orada insanlar ya'budun Allah'a fa'budillaha ma'hum ve la terci ila ardike fe inneha ardusu. Filan yerde diyor salih insanlar var. Onlar orada Allah'a güzel kulluk ederler. Sen de onların yanına git. Buraya dönme bir daha diyor. Madem tövbe etmek istiyorsan, tövbende sadıksan, o zaman o kişi gittiği yerde ne yapar? Artık ecel gelmiş. Ecel geldiği zaman ne diyor? Azap melekleri gelip derler ki bunun canını biz alacağız. Rahmet melekleri gelip der ki diyor bunun canını biz alacağız. O zaman Allahu Teala insan suretinde meleğin birini gönderir. Bazılarına göre Cibril Aleyhisselam ölçün, iki tarafı da ölçün der yani. Hangi tarafa yakınsa, gittiği tarafa yakınsa rahmet melekleri alsın. Yok geldiği tarafa yakınsa azap melekleri alsın dediği zaman gittiği tarafa ne yaparlar? Bir karış daha yakın vururlar. Yani salihler tarafına yöneldiği için yani. Allahu Teala bizi salihlerden ayırmasın yani. Salihlerle beraber eylesin. Bakın daha içlerine varmadı adam yani. 100 tane öldüren adam daha salihlerin içine varmadı. Onlarla beraber olmadı. Sadece o tarafa yöneldi, bir karışta yakın yani. Buna rağmen Allahu Teala ne diyor? O zaman salihler tarafına daha yakın olduğu için azı rahmet melekleri canını alsın diyor. Demek ki salihlerle beraber olmak çok önemliymiş. Onun için dua edin. Allah'ım bizi sadık toplumun içerisinden ayırman diye devamlı her namazınızda, her aklınıza dua geldiğinde kapı açılmış demek dua edin. Ya Rabbi bizi sadık toplumun içerisinden ayırma diye. Çünkü salihler o kadar önemli ya.
Demek ki bir insan da, hani bazı insan ne yapıyor? Ya işte ben gençliğim çok kötüydü, tövbe edeceğim, bunu edeceğim dediği zaman demek ki ya sokak değiştirmesi gerek, ya şehir değiştirmesi gerek, ya ülke değiştirmesi gerek ki tövbesinde sebat edebile yani. Tövbe etti, geri eski arkadaşlarının içinde kalırsa, onlarla beraber oturur kalkarsa illa ki onlar ya başımıza hoca mı kesildin, başımıza şık mı kesildin, başımıza derviş mi kesildin, daha dün şunu yaptık tamam senden, daha dün şunları yapmıyor muyduk, şu haltları yemiyor muyduk senden derler ya. Onun için tövbe ettiği zaman eski arkadaşlarının her hepsini bir bırakacak, gidecek salihlerle beraber oturup kalkacak ya.